Kardeşlerim, Kur'an'daki ibadi değerleri sorgulayamayız. Kur'an'daki ahlaki yapılanmayı sorgulayamayız. Kur'an'daki haram kılan menhiyatın niçin haram olduğunu sorgulayamayız, herhangi bir değere bağlayamayız. Bunlar Allahü Teala'nın bize emirleridir, nehyileridir ve ahlaki öğretileridir. Kur'an-ı ahlak, ilahi değerlerin insan oğlunun ruhuna, bedenine yansımasıdır. İnsan bedeni Kur'an-ı ahlakı yaşarsa ruhen yücelmiş olur ve aklen rahat olur. Kur'an-ı ahlak, insani ahlakın ilahi göstergesidir. Kur'an-ı ahlakı yaşayan bir mümin, dünyada varoluş zamanı dilimi içerisinde huzurlu olur, mutlu olur. Kimse ondan çekinmez, korkmaz, ahlakından dolayı herkes ona güvenir. Kur'an'daki ibadi değerleri harfiyen yaşayan bir mümin, sorgulamadan yaşayan bir mümin ruhen yücelir. Aklen erdem sahibi olur. Beden itibariyle de rahatlar. Çünkü Kur'an'ın miğferinden uzaklaşan herkes psikolojik ve depresyonist bir hayat içerisindedir. Kişi depresyonist bir hayat içerisindedir fakat farkında değildir. Hasta olduğunun farkında değildir. Çünkü psikolojik hastalıkların içselliğinde ruhi analiz vardır. Psikolojik hastalıkların içselliğinde e, akli değerlerde bir takım sıkıntılar vardır ve sinir sisteminin çöküş anı vardır ki o zaman bedende huzursuzluklar başlar. Kalbinde ritim bozukluğu başlar. Efendim, bağırsaklarında enfeksiyon, enfeksiyonist e, veyahut da midesinde bir takım kramplar e, baş gösterir. Akciğerinde, bütün uzuvlarında bir takım sansasyonel e, bozukluklar baş gösterir ki sinir sistemi kontrolden çıkmıştır. Sinir sisteminin kontrolden çıkış anı nedendir? Psikolojik depresyonist bir hayatın bedeni sarmasındandır. Bu genelde neden olur?
İmani akidelerin mümin tarafından özümsenmediğinden dolayı olur. Neden kaynaklanır? Kur'ani ibadi değerlerin mümin tarafından harfiyen yerine getirilmediğinden kaynaklanır. Kardeşlerim, kendimizi bir insana teslim etmekle rahat gözükebiliriz. Rahat da olabiliriz. Niçin? Çünkü artık bizim irademiz kalmadı. Biz irademizi ilahi yoldan terbiye etmek yerine başka bir insanın iradesinin gölgesine verdik. O insan bizi hiç tanımaz, ancak biz zannederiz ki o insan bizi görüp gözetiyor. Hayır. Aslında bizi gö- görüp gözeten Rabbimiz Teala'dır. Allah'a isyan hususunda hiçbir kula itaat caiz değildir. Kardeşlerim, İslami menhiyat, yani Kur'an'ın haram kıldığı şeylerin elbette ki insani bedende birçok arızaları vardır. Olmalıdırız. Çünkü beden ve ruh bağlamında o menhiyatların yeri olmamalıdır ki insan mutlu olabilsin. Mutluluğun kaynağı kişinin kendini Allah'a teslim etmesidir. Kur'an-ı menhiyatlarda haram olan yiyeceklerin yanında bir de gıybet, suizan, malayanı konuşma, insanlara iftira etme, insanları aşağılama, kendini yüksek görme, enaniyet kemasına bürünme gibi daha sayacağımız birçok menhiyat Kur'an'da haram kılınmıştır. Eğer bir mümin bu menhiyatlarla iç içe yaşarsa ruhunda bulanıklık oluşur. Yine depresyonist bir hayata bürünür çünkü bedeninin ve ruhunun hoşlanmadığı bir takım Allah'ın nehyettiği kötülüklerle uğraşmaktadır. Kovuculuk yapan, insanları eleştiren, insanların ayıplarını araştıran bir insanın ruhu daralır. O insanın kalbi yerinden çıkacak gibi bir bunalım içinde olur. Zaman içinde kalbinde ritim bozukluğu başlar. O ritim bozukluğundan dolayı kendisinin hasta olmadığını zanneder. Fakat bir gün gelir ki o Allah'ın menhiyatı olarak tanımladığımız bir takım sözleri, fiilleri, davranışları ihmal ettiğinden dolayı vücut hastalıkları baş gösterir. Kardeşlerim, İnsan nasıl dünyada mutlu yaşar? Kur'an neyi anlatıyorsa onu yerine getirirse mutlu yaşar. Nasıl huzursuz yaşar? Kur'an neyi emrediyorsa ona muhalefet ettiğinden dolayı. Kur'an neyi yasaklıyorsa onu da icra ettiğinden dolayı huzursuz yaşar, mutsuz yaşar. Kardeşlerim, Allahü Teala'nın bize sunduğu güzel hayatı korumamız için bedenimizi sağlıklı bir şekilde koruyabilmemiz, ruhumuzu erdemli bir şekilde yüceltebilmemiz için Kur'an tek hayattır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bu hayatı yaşadı. Sahabe-i kiram efendilerimiz bu hayatı yaşayarak mutlu oldular. Bakınız, savaştılar, şehit oldular. Geri geldiler, çocuklarını gördüler. Ancak onlar Kur'an-ı hayatı yaşadıkları için mutlu idiler. Bakınız, Kur'an-ı hayat demişken aklıma hemen geldi, hatırlatayım. Sahabe bir savaşa gittiği zaman bir ay, iki ay, üç ay sonra geri dönebiliyordu. Üç günlük değildi. Çünkü uzak yerlere gidiyorlardı. Geri döndükleri zaman da ilk önce çocuklarını görmek yerine, bağlarının, bahçelerinin meyvelerinin nasıl olmuş onları görmek yerine Mescid-i Nebevi'ye koşuyorlar. Önce Kur'an okuyup Kur'an dinliyorlar ve sonra da ey Rabbim sana teşekkür ederim, bizi Kur'an'la tekrar buluşturdun. Kardeşlerim, o zaman biliyorsunuz ki Kur'an yazılı değildi, kayıtlı değildi. Ancak Mescid-i Nebevi'de okunabiliyordu veyahut da ezberinde olan hafızlar tarafından okunabiliyordu. Dolayısıyla savaşta her zaman Kur'an okuma imkanı bul- bulmayabiliyordu Müslüman sahabe. Dolayısıyla onların aşkı Kur'an'dı. Onların hayatı Kur'an'ı emri yaşamak, Kur'an menhiyattan kaçınmaktı. Biz Kur'an-ı menhiyat denince aklımıza hemen içki geliyor, falokları geliyor, ibadet için dikilen putlar geliyor ve domuz eti geliyor, kan içmek geliyor. Halbuki bunlar kadar ağır günah olan gıybet, suizan, malayanı konuşmak, insanların ayıplarını araştırmak, enaniyet kemhasına bürünmek de aynı şekilde ağır ve büyük günahlardandır. Enaniyet ve egoizm nedir kardeşlerim? Enaniyet kişinin kendini beğenmesidir. Enaniyet kişinin ibadetleriyle övünmesidir. Herkes de ibadet ediyor ama benim ibadetim farklı. Ben daha rabıtalı namaz kılıyorum. Ben namaz kılarken kendimden geçiyorum demek bile şeytan aleyhillânenin kişiyi sureti haktan yoldan atması demektir. Dolayısıyla kardeşlerim, her mümin her şeyden önce ilmi Kur'an'a ram olmalıdır. İlmi Kur'an'la bütünleşmelidir. Nasıl? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bütünleştiği gibi. Samimi söylüyorum ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ın hilafına, Kur'an'a aykırı olan, Kur'an'a ters düşen bir hadis irat edil etmemiştir.
Daha sonraki derslerimizde hadislerin inşasını göreceğiz ve anlatacağız. Ancak şunu idrak edelim ki Kur'an insani değer bakımından ilahi mikyazdır. İlahi aynadır. Her mümin aklını, ruhunu ve bedenini terbiye hususunda Kur'an'ın aynasında kendine çeki düzen verme, vermelidir. Kur'an'a ters olan hayatlar insani hayat olmaktan çıkmış, hayvansallaşmış değer taşımaktadır. Kardeşlerim, insan ahlakı Kur'an'ın yaşayan, Kur'an'ı yaşayan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakıdır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı yaşamakla emrolunmuşken Kur'an'a muhalif bir hareket yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Kur'an'a Kur'an'a muhalif bir söz söyleyebilir mi? Hayır, söyleyemez. O Kur'an'ı yaşadı ve Kur'an'ı anlattı. El Fatiha.